Merhabalar, Doktor Öğretim Üyesi Yemliha Yıldız ben. İstinye Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Bugün Sağlık Hizmetleri ön lisans programları ile sağlık ön lisans programları ile ilgili sizlerden gelen sorulara birlikte bakıp onları cevaplamaya çalışacağız. Çünkü malum tercih dönemine girdik ve aslında yıl boyunca sizlerin uğraştığı ve uğruna çalıştığı üniversite sınavı noktalandı. En son artık en kritik noktaya gelmiş bulunmaktasınız. Burada bu hafta boyunca bunları paylaştık web sitemizde ve sizlerden gelen soruları da arkadaşlarım topladılar, bize ilettiler. O sorularla şimdilik tek tek biz ilgilenip onlarla sizlere dönüş yapmaya çalışacağız. Öncelikle Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndan kısaca bahsetmek istiyorum. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu üniversitemizin ilk açıldığından beri var olan birimlerinden bir tanesi ki ben de kurucu ekibin içindeydim ve 2017 yılından beri de Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürlüğünü yapıyorum. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzda şu anda bu sene açılan optisyenlikle birlikte toplamda 14 tane programımız var. Ve bu programlardan 6 tanesinde ikinci öğretimleri mevcut. Birinci soruda şöyle bir soru gelmiş. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu programları hangi kampüste yer alıyor? Biz sağlık hizmetleri olarak tüm programlarımız, tüm bölümlerimiz Topkapı Kampüs'teyiz. Topkapı Kampüs'e bakarsanız zaten yeri olarak da İstanbul'da ulaşımın çok rahat olduğu bir yerde olduğunu söylemek isterim. Bu özellikle ikinci öğretim programları için önemli olmaktadır. İstinye Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu programlarını diğerlerinden ayıran özellikler nelerdir? Tabii ki diyeceksiniz hani birçok üniversite var ki yüzün üzerinde üniversitenin de Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu programları var. Sizin temel farkınız ne? Burada bunu sormuşlar. Aslında hani müfredat olarak, içerik olarak tüm üniversiteler benzer şeyleri verirler ama tabii yöntemleri farklıdır. Burada biz eğitimimizi 3 kısma ayırarsak eğer, birinci kısım klasik eğitimimiz, teorik eğitim, ikincisi laboratuvar eğitimleri, üçüncüsü de sahadaki yaptığımız eğitimler. Bizim belki de en büyük şanslarımızdan bir tanesi saha eğitimlerini çok iyi bir şekilde planlayıp organize edebilecek bir altyapıya, bir birikime sahibiz. Çünkü biz Medical Park'la işbirliği içerisindeyiz. Bu sene pandemi döneminde bile saha eğitimlerini yapabildik. Dolayısıyla burada şu anda ameliyathane hizmetleri laboratuvarında ben bu yayını yapıyorum. Laboratuvar altyapımız ve hastane olanaklarımızla biz diğerlerinden bir adım daha öne çıktığımızı düşünüyorum. Artı akademik kadro. Akademik kadroda zaten bizim web sitemize girdiğiniz zaman bakacaksınız. Her bir hocamızın orada özelliklerini, CV'lerini incelemenizi tavsiye ederim.
Burada üçüncü soruya geçiyorum. 2 yıllık ön lisans mezunlarının mezun oldukları alanlarla ilgili iş imkanları nasıl? Dikey geçiş yapmanın bu konuda bana ne gibi katkıları olur? Tabii ki iş olanakları her zaman kişiye bağlıdır. Her zaman şunu söylerim ben, aynı bölüme giren iki kişi aynı şekilde çıkmıyor. Hani biz burada temel derslerimizi yaptırıyoruz, temel meslek eğitimlerini yaptırıyoruz ama burada o işe girmek için kişinin de kendi çabaları her zaman ön plana çıkıyor. Örneğin biz şimdi staj uygulamaları yaparken işte orası biraz daha uzak şeklinde bazen öğrencilerimiz itiraz ediyorlar ama belki oraya gitmek daha mantıklı bir seçim olabilir onlar için. Dikey geçiş yapmak tabii ki katkı sunar ama ön lisans programlarının belki de artı özelliği şudur. Ön lisans programları inanılmaz bir şekilde basamak olarak kullanılabilir. Yani öğrenci mesleğini alır, mesleğini edinir. Bu sırada bir yerde çalışır ve çalıştığı sürede de dikey geçişle geçtiği yerde 4 yılla tamamlayabilir. Lisans programlarını tamamlayabilir. Dolayısıyla bu kullanılması gereken bir avantaj. Dikey geçiş konusunda öğrencilerinizi nasıl yönlendiriyorsunuz diye bir soru gelmiş. Burada tabii ki bizim dikey geçiş konusunu düşünen çok öğrencimiz oluyor ve öğrencilerimizin de belki yaklaşık olarak %10'u burada başarılı oluyor. Burada bizim sürekli eğitim merkezimiz var. Onlarla birlikte düzenlediğimiz DGS kurslarımız var. Bu kurslarda alanında uzman hocalarla bazı kurslar yaptırıp öğrencilerimizin orada dikey geçişe hazırlanmasına olanak sunuyoruz. Artı belki Meslek Yüksekokulu hocamız da bahsetmiştir, oradaki müdür hocamız da bahsetmiştir. Seçmeli matematik derslerimiz de oluyor. Öğrenciler hem de seçmeli ders olarak alıp oradaki matematik derslerine yönelik de kendilerini takviye edecek olanaklara sahip olabiliyorlar. Bir diğer konu çap imkanları, pardon. Çap imkanları nelerdir? Bundan 3 sene önce yaklaşık olarak YÖK ön lisans programlarını da çap yapması için önündeki şeyi açtı. Dolayısıyla artık ön lisans programlarında da çap yapılabiliyor. Burada tabii ki belli şartları var. Örneğin ilk %20'ye geçmek, not ortalamasının 3.00 üstü olması gerekiyor gibi şeyler var. Ama sağlıkta ön lisansta çap yapmanın avantajı şu. Birçok programın dersleri birbirine çok yakın olduğu için fark dersleri çok az çıkıyor. Örneğin ameliyathane hizmetleriyle ilk acil yardım ya da ameliyathane hizmetleriyle anestezi programı birbirine çok fazla ortak dersi olduğu için öğrenciler o fark derslerine daha az uğraşıyorlar. Dolayısıyla 3 senede 2 tane diploma alan çok fazla öğrencimiz oluyor. Artı bizim sadece sağlıktaki bölümlerle ilgili değil, meslek yüksekokulu'nda da aşçılık, adalet ve gıda teknolojisine bizim öğrencilerimiz eğer ki yeterli imkana sahip olup da şartları yerine getiriyorlarsa çift anadal yapabiliyorlar. Bir diğer soru, ikinci öğretim ders saatleri hakkında bilgi alabilir miyiz diye sormuşlar arkadaşlarımız. İkinci öğretim ders saatleri genel olarak saat 5'ten sonra başlıyor. Biz hani daha fazla öğrencilerin çok geç kalmaması için saat 9'a kadar maksimum 10'a kadar da derslerimizi bitirmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki ders programı dediğiniz şey üniversitede sabit değil. Burada dediğim gibi benim 6 tane programın ikinci öğretimi var ve bazen 8'de biter, bazen 7'de biter. Bu programdan programa ve sınıftan sınıfa değişiklik gösterebilir. Burada dediğim gibi önemli olan ders saatlerinin hepsini birebir yapıyor olmamız. Zaten ikinci öğretimle birinci öğretimin tek farkı aynı dersin akşam saatlerinde veriliyor olması. Burada çok güzel bir soru var. Sınıflar ve laboratuvar altyapısı hakkında bilgi alabilir miyiz? Tüm programlarınız için uygulama sınıfları mevcut mu? Burada tabii ki siz göremiyorsunuz ama üniversitemizi mutlaka gelip ziyaret etmenizi ben başta istiyorum. Üniversitemize geldiğiniz zaman bizim yan tarafta işte ağız diş sağlığı laboratuvarı var. Şu an içinde bulunduğum, bu yayını yaptığımız anestezi ve ameliyathane hizmetleri programının ortak kullandığı ameliyathane programı laboratuvarı var. Çocuk gelişim programımız için çocuk gelişim atölyesi, diyaliz laboratuvarı, yine lisansla ortak kullandığımız fizyoterapi laboratuvarları, ilk acil yardım programı öğrencilerimizin kullandığı ve içinde ambulansın da olduğu ilk acil yardım eğitim laboratuvarı, tıbbi laboratuvar programı için kullandığımız ve tıp fakültesiyle ortak kullandığımız multidisiplin 1 ve multidisiplin 2 adlı iki laboratuvarımız var. Dediğim gibi hani bunları gelip gördükçe aslında oradaki farkı varmış olacaksınız. Ayrıca tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik programımızın kullandığı bilgisayar laboratuvarları, eczane hizmetlerinin kullandığı bilgisayar laboratuvarlarda ve bu sene açtığımız optisyenlik programımızın da optisyenlik laboratuvarı direkt olarak öğrencilerimizin uygulamalarını yapabileceği uygulama laboratuvarları olan bölümlerimiz. 8. soruda akademik kadronuzla ilgili bilgi alabilir miyiz diye bir soru var. Öğrencilerimize şunu söyleyeyim. Dediğim gibi akademik kadromuz ile ilgili en net bilgiyi bizim web sitemize baktıkları zaman oradan edinebilirler. Ama tabii ki bunun dışında öğrencilerimiz okula gelip de öğrenci adaylarımız hocalarımızla görüşme imkanına sahip olabilirler. Burada bizim akademik kadrodaki hocalarımızın üzerinde en fazla durduğumuz şey şu: biz öğrencilere öğrenmeyi öğretelim. Yani meslek eğitimi alacaklar, mesleklerini çok iyi alacaklar, çok iyi mesleğini yapmak için eğitim alacaklar. Bunun için çalışacak şekilde eğitmeye çalışıyoruz. Staj imkanları nasıl öğrencilere bu noktada kolaylık sağlanıyor mu diye sormuş. Stajlarla ilgili bir soru var. Staj olanaklarının olması çok önemli. Özellikle sağlık bölümleri için çok önemli. Yani ben burada tüm öğrencilere seslenmek istiyorum. Eğer ki sağlıkla ilgili bir bölüm, program okuyacaksanız üzerinde durmanız gereken en önemli noktalardan bir tanesi üniversitenin hastane olanakları nasıl, hastane işbirlikleri nasıl? Bu konuda biz çok rahatız çünkü mlpcare ile ortak işbirliğimiz olduğu için örneğin öğrencilerimiz şu an Medical Park Gazi Osman Paşa'da, Bahçeşehir Tıp Fakültesi Hastanemizde, Pendik Medical Park gibi hastanelerde staja çıkabiliyorlar. Burada uygulama var, staj ikisi ayrı. Ayrıca ikinci sınıfa giden öğrencilerimiz haftanın 2 günü de uygulamalara çıkıyorlar ve biz bunları mesleki eğitimler olarak ayırdık. Sahada Öğreniyorum programı yukarıda da bahsetmiştim. Bizim ilk belki de öne çıkaracağımız noktalardan bir tanesi. Çünkü başta da söyledim, bizim eğitimimizi 3 parça ayırırsanız klasik eğitim, laboratuvarda yaptığımız uygulama eğitim artı üçüncüsü olan hastane eğitimleri. Bunları da hastanelerimizde yaptırma şansına sahibiz ki sağlıkta hasta görmezseniz, hastane görmezseniz bu sizin için çok büyük bir dezavantajdır. Biz pandemi koşullarında bile İstinye Üniversitesi'nin tabii ki senatosunun da onayıyla öğrencilerimizi dönüşümlü de olsa hastanelere götürmeyi başardık ve orada hasta başı eğitimlerini de klinik eğitimlerini de tamamlamalarına olanak sağladık. Öğrencilerinizin ön lisans eğitimi devam ederken kariyer planlamanız ve yönlendirmeniz oluyor mu? Burada tabii ki eğitimleri devam ederken üniversitemizin sadece ön lisans değil de lisansı da aynı şekilde bizim çok güçlü bir öğrenci merkezimiz var, Ömer. Orada kariyerlerini geliştirmek için çeşitli seminerler, kurslar düzenleniyor. Ayrıca bizim meslekten de çok fazla hocamız dışarıdan, diğer üniversitelerden gelip öğrencilerimize kariyerleri için gerekli seminerlerde, gerekli şeylerde yardımcı oluyorlar. Burada da etkinliklerimizi biz pandemi döneminde de devam ettik. Ne yaptık? İşte bu online seminerler düzenledik. Hatta 2 hafta önce görüntüleme teknikleriyle ilgili bir seminer düzenledik. Yaklaşık 200 tane katılımcı vardı. O yani yaz dönemi olmasına rağmen çok büyük bir katılım gösterilen bir seminer oldu. Bu gibi seminerlerimiz yıl boyunca devam ediyor. İnşallah bu sene tabii ki bunları yüz yüze de yapma imkanına sahip olacağız. Pandemiyle birlikte bu şeylerden de kurtulmuş olacak, pandeminin bitmesiyle birlikte. Bir diğer soru yine aslında uzaktan eğitim döneminde ne gibi alternatif çözüm yolları ürettiniz diyor. Bu uzaktan eğitim tabii ki geçen sene 2020'de hayatımıza girdi ve uzaktan eğitim girer girmez biz hızlı bir şekilde tüm derslerimizi online sisteme geçirdik. Şu anda da kullandığımız bir sistemimiz var. Blackboard üzerinde öğrencilerimize bir araya geldik. Derslerimizi o şekilde yaptık. Ayrıca alternatif çözüm yolları olarak çeşitli simülasyon programlarıyla yine laboratuvarlarımızda öğrencilerimizi Örneğin 60 kişilik bir sınıf olsun, 60 kişinin hepsini değil ama 6-6, 10-10 öğrencileri okula getirerek bu öğrencileri sırasıyla uygulamalarımızı yaptırdık. Aynı zamanda bu yaptığımız uygulamaları biz online sisteme aktardık ve böylelikle öğrencilerimiz tüm bu olanaklardan yararlanmış oldu. Bu da üzerinde durmamız gereken çok önemli noktalardan bir tanesi. Pardon. Burada başka bir soru var. İlk acil yardım programı hakkında bilgi alabilir miyiz? Aşağıda da benzer bir soruda anestezi programı hakkında bilgi alabilir miyiz diye sormuşlar. İlk acil yardım ve anestezi programları sağlık ön lisanslar arasında en fazla sorulan, en fazla öğrencilerin ilgi gösterdiği programların başında gelmektedir. Ki gerçekten de ikisi de çok önemli. Anestezi örneğin hani eğer ki anestezide bir şekilde eğitim göreceksiniz, orada bir ekibin parçası olmayı öğrenmeniz gerekiyor. Orada anestezi uzmanı, işte cerrah, ameliyathane hemşiresi gibi birçok kişiyle çalışma olanağınız, çalışma yolunuz olacak. Dolayısıyla biz bunlara yönelik eğitimler de veriyoruz ve hem anestezi hem ilk acil yardım devlete de ataması fazla olan, özel sektörde de iş alımları ciddi oranda fazla olan bölümler olduğu için bunlar çok iyi tercih edilir. Ama hem ilk acil yardım için hem anestezi için, belki de diğer programlar için ben şunu söylemek istiyorum. Öğrencilerimiz bu programlara gelirken kendilerini bir araştırmasını yapsınlar. Yani ben bu programa uygun muyum, değil miyim? Örneğin ilk acil yardım gerçekten de hareketli bir meslek. Paramedik diyoruz biz ilk acil yardım mezunları ya da ilk acil yardım teknikerleri. Ambulansta çalışıyorlar, işte hastanelerin acillerinde çalışıyorlar. Gerçekten de hareketli ve sabır isteyen, azim isteyen bir meslek. Dolayısıyla ben buna uygun muyum diye düşünüp ona göre gelsinler ve biz gereken eğitimi zaten veriyoruz. Orada herhangi bir kaygıları olmasın. Öğrencilerimiz yeter ki kendileri buna uygun hissetsinler kendilerini. Ameliyathane Hizmetleri Programı'nın eğitim müfredatı hakkında bilgi alabilir miyiz? Müfredatlarımızla ilgili tüm bilgilerimizi web sitemizde bir paylaşıyoruz. Yani hangi dönemde hangi ders alacağınız, bu dersin kredisi, kaç saat ders alacağınız, derslerin içerikleri, bunların hepsi zaten paylaşılıyor. Ama hani ameliyathane yönetimiyle, sterilizasyonuyla ya da oradaki malzemelerin bakımıyla, onların sorumluluklarıyla ilgilenen aslında bölümün öğrencisini yetiştirdiğimiz için buna yönelik dersler veriyoruz. Buna göre müfredatlarımızı şekillendiriyoruz. Müfredat konusuna girmişken bir önemli nokta da şu. Hangi okula giderseniz gidin şurası çok önemli. Sürekli müfredatlarınızın güncel tutulması gerekiyor. Çünkü bazen YÖK'ten ya da başka diğer şeylerden geliyor. Bunu da müfredatınıza ekleyin diye. Biz de bekletmeden onları müfredatımıza ekletiyoruz.
Burada müfredatlarımızı yaparken tabii ki belli oranda seçmeli ders olması gerekiyor. Belli oranda mesleki dersler olması gerekiyor. Onların hepsine çok dikkat ediyoruz. Yani örneğin ilk acil yardımda bahsettik az önce. Onun işte hastayla ilişkileri, iletişimini kuvvetlendirecek derslerimiz de oluyor, seçmeli dersler ya da sağlık İngilizcesi tarzı mesleki olarak kendilerini geliştirebilecekler başka derslerimiz de oluyor. Öğrencilerimiz yeter ki buna yönelik olarak kendilerini geliştirmek istesinler. Bir diğer sorumuz çocuk gelişim programı hakkında bilgi alabilir miyiz diye sormuşlar arkadaşlarımız. Çocuk gelişimi özel eğitim ya da resmi kurumlarda, okul öncesi eğitim kurumlarında ya da çocuk gelişim merkezlerinde ya da rehabilitasyon merkezlerinde özel eğitime ya da normal eğitime ihtiyaç duyan çocukların bulunduğu yerlerde çalışma imkanına sahip oluyor. Bunların şöyle bir avantajı var. Bunlar DGS ile çocuk gelişimi, sosyal hizmetler, özel eğitim öğretmenliği ya da okul öncesi öğretmenliği gibi programlara, bölümlere geçiş yapma imkanına sahip oluyorlar. Bizim de gerçekten hem hocalarımız hem de öğrencilerimiz bu alanda çok fazla kendilerini aktivite yapıyorlar. Çocuk gelişimi bu sene mesela 23 Nisan aktivitesi düzenlendik online olarak ve tüm Türkiye'de çok fazla başvuru aldık. Çok fazla yaş gruplarına, tüm yaş gruplarına yönelik olarak çeşitli programlar düzenledik. Dolayısıyla sosyal yönü güçlü olan öğrencilerin ya da adayların o tarafa yönelmesi çok önemli olacak diye düşünüyorum. Benim bana gelen sorular bu kadar. Onun dışında başka gelen soru yoksa ben burada hani değinmek istediğim üzerinde şu önemli diye söyleyebileceğim. Okulları mutlaka gelip gezsinler. Okulların laboratuvar altyapısı artı hastane imkanlarını mutlaka soruştursunlar. Çünkü bunların hepsi ön lisans sağlık eğitimlerinde çok çok önemli. Burada biz temelimiz zaten temel olarak meslek elemanı yetiştiriyoruz. Sahada aranan eleman yetiştirmeye çalışıyoruz. Tamamlayıcı eleman yetiştirmeye çalışıyoruz. Onların eğitimleri için elimizden geleni yapıyoruz. Tüm öğrencilerimizin de çok başarılı bir tercih dönemi geçirip herkesin gönlünde yatan ve başarılı olabileceklerine inandıkları meslekleri yapmalarını isterim. Ve herkese hayırlı bir tercih dönemi diyorum. Görüşmek dileğiyle.